Evet. <clears throat> Bu video giriş olmadı. Neyse. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir parkur yapıyoruz. Ve şimdi parkurumuza başlıyoruz ama bu aşırı kolay olacak. Bu parkuru bitireceğiz arkadaşlar ve video lütfen eğer bayağı bir uzun olursa lütfen çok özür dilerim. Lütfen yorumlara uzun videolar mı istiyorsunuz, kısa videolar mı istiyorsunuz yazın. Lütfen. Ben şimdi parkuru yapıyorum. Ve şimdi arkadaşlar bugün bu videoda yani size bayağı bir şey sorabilirim. Onları da lütfen cevaplarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün sizin mesela Roblox adlarınızın, yani ben bir önceki videomda zaten paylaşmıştım. Roblox adlarınızın, ama ben sadece 5 kişiyi seçebiliyorum. Çünkü çok kişiyi eğer seçersem olmaz. Yani videoda çok, ya zaten yorumlar bir kere çok olur aslında, yorumlar çok olması beni çok mutlu eder ama yani çok iyi olamaz yani maalesef. Çünkü 5, yani en fazla 5 kişiyi seçebilirim. O yüzden lütfen adlarınızdan 5 kişiyi yazmayı unutmayın ve adlarınızı da yazın. Ben arkadaşlar bir tane Hello Dora diye biri bana yapmıştı ama böyle o benim videolarımda yani bir iki tane yorumu vardı. Hatta 3-4 tane de olabilir. Ve ben ona böyle inanmı yani çok iyi o yani. Mesela o bana Hello Dora diye biri. Ve ben ona arkadaşlık isteği attım ve o da sanırım kabul etti. Ben bir gün dediğim gibi neyse. Dediğim gibi arkadaşlar ben bir gün yani o ki yani Dora arkadaşımız biz yani ben bir oyuna girince ben de oyuna gireceğim ve mesela o anda böyle video başlatacağım. Ve sonra beraber oynayacağız böyle, ben balımın dünyasından Nehir diyeceğim ona ve ben de adımı söyleyeyim. Soft Prens, Soft adlı alttan tire prenses yazın. Elit prensesler yazar orada. Yanlışlıkla adımı Soft Prenses yapmıştım. Değiştireceğim onu.
O yüzden yani arkadaşlar ben de Soft Prenses olması lazım. O çıkacak. Ona arkadaşlık isteği attım ama sadece 5 kişi. Ben sonra onun isteğini kabul ederim ama sadece 5 kişi lazım. Toca Tence kim? Ben niyeyse böyle arkadaşlar bazen böyle mesela bazıları yanlışlıkla abone oluyorum ama sanırım o bir Toka Tuber olması lazım. Oh. Yandım. Ve arkadaşlar bu parkurda bakalım kaç kere yanacağım. Onu da lütfen yorumlara yazın. Bakalım ben kaç kere yanacağım. Aa, şu anda birinci sırada değilmişim. Ama ikinci sıradayım. Şu anda şununla yarışıyoruz. Yanarsa şu anda çok sevinirim. Evet arkadaşlar geçtim. Geçtim onu. <laughs> Geçemedim. Şu anda yarışıyoruz bildiğimiz. <laughs> Elendim. <laughs> O kız üçüncü şeydi ve ben de o. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar bir de gerçekten lütfen kaç kere eğlendiğimi de yorumlara yazın. Bakalım kaç kere eğlenmişim. Ben de merak ettim. Kesinlikle bir 100 çıkar bundan. <laughs> Herhalde. Aa! Arkadaşlar ve belki yani kesinlikle asla emin değilim. 600 ya da 1000 aboneyi mesela 900, 700 abonede falan ben belki herkese az miktarda olacak şekilde mesela bir üst ve kıyafet alacak şekilde bir Roblox, Robux bağışı yapabilirim. Ama yani hiç emin değilim. En az böyle 900 bin aboneyi geçince olabilir. Hatta belki 600 de olabilir ama Ben 600'de yapacağımı düşünmüyorum. Lütfen ben böyle dedim diye yani şey yapmayın. Adı neydi? Ben böyle dedim diye yani. Ay arkadaşlar boş verin, ben öyle bir şey demedim şu anda. Alakasız konuştum. Ama belki gerçekten de Robux bağışı yapabilirim. O öyle bir şey olabilir yani. Ya pembe de eğlendim ama ya. Ah. Burada kesin hızlı olacak. Aa, yavaşmış. Aa, arkadaşlar tam aşağıya atladım. Arkadaşlar lütfen benim kaç kere yandığımı da yazın. Aa, sonunda bizi bir sürpriz bekliyor. Belki bize Robux verir. Ama tabii alakası yok. Neyse. Demin benim yarıştığım kızın adı Tale. 8 dakika olmuş ya. 8 dakikada 54 parkur yapmışız. Arkadaşlar tabii ki de siz daha iyi yaparsınız. Çünkü ben birazcık parkurlarda o kadar çok iyi değilim. Ama yine de birazcık sayılabilir. Beraber yapıyoruz. Aa. Ay arkadaşlar kız geldi. Ben vallahi şu anda... Arkadaşlar bir de ben artık bayağı yani topluluk sayfam açılmış. Benim haberim yok. O yüzden topluluğum açıldığında benim yani dünya haberimde yoktu zaten dediğim gibi. 8 ay önce ben en son video atmışım. Ve onda da yani kuzenimle ben yapmışız. O zamanlar yanımda kuzenim Nil de vardı. Keşke şu anda da olsa ve 3 ay sonra kuzenimle de videolar gelecek. Onu da söyleyeyim. Ve onunla böyle bayağı bir videomuz gelecek diye düşünüyorum.
Belki hiç. Kuzenim dediğimde Niloşkom. Evet. Aa. Arkadaşlar yine yandım ama ya ben. Ay. <laughs> Bug gibi bir şey oldu. Oh. Üf. Aşamayı atla. Atla atla. Öf. Bir tane aşamayı atlamak için 70 yani 69 Robux mu vereceğim ben gerçekten yani? Ha. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Yani bir kişiyi, hatta 10 kişiyi bile dinlerim ben yani gerçekten. Ne videoları atayım? Evet, ne videoları atayım? <sighs> Kaç kere elendiğimi bir de yorumlara yazıyorsunuz şu anda, değil mi? Kaç kere elendiğimi hiç bilmiyorum. Çünkü saymadım. Ama inşallah yani inşallah. Aa, beyazlara dokunmayacak mıydık? Ben bunu bilmiyordum. Aa. Arkadaşlar acaba bu parkur 91'li gösteriyor şu anda. Veya yavaş gitmeye başladık ya. Aa, ona da mı dokunmuyorduk ya? Ama ben bilmiyordum. Bana birazcık zıplama gücü vermelisiniz yani. Roblox Bey. He. Tamam, gerek yokmuş. Normal şartlarda da böyle atlanabiliyormuş. Orta sert. Ama yani ben o kadar şeyi nasıl atlayayım? Roblox Bey ya da hanım. Aa, atladım. Roblox Bey ya da Roblox hanım. Şeyimi geri alıyorum, lafımı. Ay. <laughs> Aldı. Aa, arkadaşlar.
Sanırım bug oldu şu. H, S, J, S, J, N, S'de bug oldu sanırım. Ha. Neyse arkadaşlar, sonunda bir kişi de olsa geçtim. Aa! En üst seviyede biz varız arkadaşlar. Tabii ki de bu sizin sayenizde oldu. Aa! Parkur bitti. Aa arkadaşlar, bu benim şey. Evet, Hello Dora arkadaşlar. Şu an videodasın. Şu an ay videodasın yazdım. Video. Ay heyecandan yazamadım. Evet arkadaşlar, ben bu kızı çok seviyorum çünkü bana Roblox'ta arkadaşımı kabul etti sanırım. Neredesin Nehir? Ben de sana aboneyim. Aa yazdı. İnşallah biz bir şeyler yazar. Kanala abone olup like atsınlar. Çok teşekkür ederiz Doracığım. Videoya çıktın. Video çıktın. Bu videoya yorum atmayı unutma. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Bay bay yazdık. <laughs> Bakın ne yaptım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kapanışı yapayım. Doracığım, seni de çok seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri de çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay. Yorum atmayı falan unutmayın ve Doracığım, seni de çok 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 seviyorum ve videoya çıktığın için bence şanslısın birazcık. Görüşürüz. Herkese bay bay.